Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet, saatleri yazıyoruz arkadaşlar. Bu sizin toteminiz biliyorsunuz. Beğenmek benim için, abone olmak da benim için. Hadi bakalım. Şimdi şöyle yapacağız. Aklımızdaki kişinin önce bir hayatında ne oluyor bir bakalım, olur mu? Şu an ne yaşıyor mesela tam bu saatte ve tam şu saatte. Daha sonra da sizinle ilgili zihninden neler geçiyor, neler düşünüyor ve duygularına bakacağız arkadaşlar. Hisleri neymiş? Evet, odaklanalım lütfen. Kolektif bir okuma yapıyoruz. Aklımızdaki kişinin şu an hayatında neler oluyor? Adalet. Arkadaşlar teraziye koymuş bir şeyleri, olayın adil tarafına bakıyor bu insan. Diyor ki evet, duygusal olarak kendimi hiç iyi hissetmiyorum çünkü adaletli davranmadım. Hadi bakalım, gündem enerjisinde çok melankolik enerjiler içerisinde mutsuz olduğunu, duygu durumunu şu an kötü olduğunu söylüyor an itibariyle ve burada çok beğendiği bir enerjiden de bahsediyor. Aynı zamanda materyalist birini söylüyor. Yani olmuş bir enerjinin onun hayatında şu an olmadığını söylüyor. Küs, ayrı, dargın arkadaşlar, ex partner olabilir ya da kişiyle birliktesiniz ama fikirsel bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Gelgitli bir ilişki olabilir. Kişi gündeminde aslında diyor ki şu an için evet bazı şeyleri beklemeye aldım. Çünkü beklentileri karşılayıp karşılayamama konusunda bir sıkıntı yaşıyorum dedi. Burada aslında kendinden beklenenin daha üzerinde bir durum var diyor. Benim yapabileceğimin üzerinde daha büyük bir beklenti var dedi arkadaşlar. Bundan kaynaklı olarak aslında biraz da zamana bırakmış. Rahat enerjilerden bahsetmiyoruz yalnız. Rahat bir durumda değil, onu söyleyelim. Ve günün sonunda diyor ki evet şu an düşünüyorum neler yapabilirim? Tekrar birlikte olmak, barışmak. Bakın arkadaşlar, kupa ikilisi biliyorsunuz aşıklar kartının diğer versiyonudur. Hatta daha da iyidir. Çünkü aynı zamanda iyi bir anlaşmayı anlatır. İlişkinin resmiyete dökülmesini anlatır ya da sadece flörtte olan bir ilişki ise bunun artık gerçek anlamda bir ilişkiye dönmesinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Şu an gündeminde durduğu yerde Rahat bir enerjide değil fakat bunları düşünüyor. Onu söyleyelim. Yani öyle çok keyfi bir insandan bahsetmiyoruz. Ve ilahi adalet. Bugün başına öyle şeyler gelmiş ki arkadaşlar, bu döngü içerisinde, bu dönem adil olmadığım için dedi. Bugün gelinen noktada bunu fark ettim. Her şey koptuktan sonra oldu diyor aklınızdaki kişi. Evet, insanların gerçek yüzlerini gördüm. Sana adaletli davranmadım. Bundan kaynaklı olarak şu an mutsuzum dedi. Senin söylediklerini dinlemedim. Ve şu an bakın arkadaşlar, kart nasıl destekliyor? Çaresizim diyor. Bir çıkış yolu arıyorum şu an. Mutsuzum ve umutsuzum dedi özellikle. Ve sen diyor, bakın olmuş bir enerjiden bahsediyorduk biliyorsunuz. Diyor ki, bakın sizden bahsediyor. Her zorluğun içerisinde diyor sen hep masum kalabiliyorsun ve en kötü senaryoda bile sen hep etrafını diyor güzelleştiren bir enerjisin. Ben bundan mahrumum dedi. Olayları biraz şöyle bir geride takip ediyordu. Bir düşünüyor neler yapabilirim. Arkadaşlar bu kart çok şöyle bir sıkıntı içerisinde, kafaca bir sıkıntı yaşadığını söylüyor. Yani kurguluyor. Rahat değilim, üzgünüm, mutsuzum, depresifim dediği bir durum. Şu anda diyor kendimi aydınlatmam lazım. Bakın içinde bulunduğum durumla alakalı ve açıklığa kavuşturmam lazım. Ben bu durumu toparlamam lazım ki neydi? Kupa ikilisi, tekrar birlikte olalım, bazı şeyleri toparlayalım. Sadece şu an susuyorum. Gururumdan susuyorum dedi. Çünkü adaletsizlik yapmış ve insanların arkadaşlar güvendiği insanlardan çok büyük darbeler yemiş diyebiliriz. Yani bir adaletsizliğe uğramış ama diyor ki sana yaptığım için uğradım diyor aklınızdaki kişi gündeminde arkadaşlar. Devam edelim gündemine. Bakalım daha neler anlatacakmış gündeminde. Şöyle bir açalım. Evet, ne dedi? Aşk üçgeni. Arkadaşlar şimdi şöyle, aklınızdaki kişinin hayatında üçüncü bir kişi olabilir biliyorsanız. Bakın biliyorsanız. Eğer evet Nermin Hanım hayatına biri aldı diyorsanız adaletsizliği orada yaptığından bahsediyor. Hayır öyle bir durum yok derseniz arkadaşlar, üçüncü kişiler aile durumları olabilir. Olayı etkileyen, onlara kanmış olabilir, arkadaşları olabilir, çevresi olabilir, iş ortamı. Lütfen herkes kendi ilişkisinin durumuna göre alsın. Bu durumlardan kaynaklı olarak diyor, senden çaldıklarım var. Yani zaman, değil mi? Duygu ve hislerin, evet senden çalmışlığım var. Bugün ben bu durumdayım dedi. Sana yaptığımın bedelini ödüyorum. Bağımlılıklarımın bedelini ödüyorum diyor aslında arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişinin bağımlılığı üçüncü kişi olabilir, üçüncü durumlar olabilir. Tensel bağımlılıklar olabilir arkadaşlar. Ya da Çay içmek, kahve içmek, siz anladınız, bunlar da bir bağımlılık. Bu kişi bugün gelinen noktada evet benim bu üçüncü kişi, üçüncü durum ya da bazı bağımlılıklarımdan kaynaklı olarak sıkıntı çıktı. Ama gündeminde bile diyor ki arkadaşlar artık sana itaat etmek zorunluluğumu fark ettim dedi. Bakın şu anda düşünüyor, itaat etmem lazım. Neydi? Aydınlandım. Senin söylediğin her şey benim hayatıma tezahür ediyor dedi. Özellikle ve şu an gururdan dolayı geride durduğunu söylüyor. Aslında istediği birleşmek ama diyor ki evet ben boşa harcadım her şeyimi. Bu üçüncü kişi, üçüncü durum hem maddi hem manevi harcadım aslında, kendimi tükettim dedi. Aklınızdaki kişi gündeminde arkadaşlar. Evet, şimdi diyeceğiz ki peki gündeminde çok net anlattı aslında. Net olarak sizinle ilgili düşüncesini öğrenelim. Aklınızdaki kişinin kafasından neler geçiyor arkadaşlar? Evet, fırsat arayışı içerisindeyim. Durumu toparlamak, harekete geçmek, eylemsel bir tavır sergilemem gerekiyor. Düşüncelerimde bunu istiyorum. Çünkü ben bir dönemin sonlanmasını istiyorum. Batabileceğim kadar dibe battım zaten dedi. Bu nedenle kişi şu an için bazı böyle bir gelenekçi yapıları varmış. Yani ben söylediğim zaman doğru olur ya da alıştığı bir düzenden bahsediyor. İşte bunu değiştirmem gerekiyor an itibariyle dedi. Çünkü evet alma verme dengesini sağlayamadım. Bakın arkadaşlar çok güzel bir karttır. Alma verme neydi? Aldığınız kadar verip verdiğiniz kadar alacaksınız ki ilişkide bir denklik olsun ve ilişki yürüsün. Diyor ki evet işte bunu yapmam lazım. An itibariyle düşüncelerinde bunu söyledi ve bunun için bir somut adım atmam lazım sana. Bunun da farkındayım diyor. Yani diyor ki seni ikna edebilmem lazım. Çünkü zamanında yaptıklarımla zaten dibe kadar battım senin gözünde. Şu an için bunu sana vaat edebilirim, bunu düşünüyorum. Ama sen bu vaatlere de kanmazsın. Somut hareket beklersin benden. Ben de aslında bunun nasıl yapacağım hakkında düşünüyorum dedi. Aklınızdaki kişi zihninde. Evet. Dedi ki bir de arkadaşlar şimdi burada o eylemsel bir harekete geçecek ama diyor ki şimdi ben burada karşı sana bunu yapsam sen beni tam olarak dinlemeyeceksin biliyorum diyor. Çünkü yaptığım zaten böyle bir şeydi. Sana dinletmem de artık zor. Çünkü yaşattığım şeyi bugün yaşıyorum. Bugün seni daha iyi anlıyorum. Dibe kadar battım demişti dikkat ederseniz ve diyor ki yalnız kalıp dua etmeye ve dinlenmeye ihtiyacım var. Neydi? İlahi adalet onu yargılamış. Mutlu olurum diye düşündüğü şeyler hayatın içerisinde olmamış arkadaşlar. Bunu söyleyelim ve yalnız kaldığını, burada da bir dinlenmeye ve dua etmeye ihtiyacım var diyor. İlahi adalet arkadaşlar er geç tecelli eder. Sürekli bir insana Aynı şeyleri kafanızda geçirip başını şöyle olsun böyle olsun hiç demenize gerek yok. Dilinizden bir kere döküldü mü yeter. O nedenle sürekli telaffuz etmenize dair gerek yok. Çünkü sürekli böyle şeyler söylerseniz adalet konusunda enerjileri dağıtırsınız. Bir kere söyleyin bırakın arkadaşlar. Diyor ki evet bu kişi bazı şeyler için şu an bir sabır enerjisi içerisinde. Çünkü yalnız kalacağım diyordu. Ve diyor ki bu senin hayrına olacak. Evet, yani yalnız kalıp bir düşünsem diyor. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel, enerjinize sağlık, %100 net bir açılım. Diyor ki evet yalnız kaldım. Kalmam gerekiyordu çünkü bu sürecin yavaş ilerlemesi gerekiyor. Ben biliyorum sen bu durumda üzülüyorsun diyor. Ama burada bir detay. Bu durum senin hayrına olacak dedi. Yani daha geride enerjilerle her şeyi daha toparladığım zaman aslında kurtaracağım durumu diyor. Özellikle karar vermekte zorlandığı şeyler var. İkilemlerden çıkması lazım. Alma vermeyi sağlayabilir miyim? Hadi bakalım diyor. Geldim. Tekrar yapabilir miyim? Yine aynı şeyi yaşatır mıyım sana? Bunu bilmiyorum dedi. Ama bunun kararını vereceğim diyor. Yani evet ben bunu yapabilirim. Bunu istiyorum ama bir karar vermem lazım. Sadece somut adım atmakla alakalı bu kişinin sizin beklentinizin artık bu olduğunu biliyor. Ve diyor ki aslında bunu atacağım. Seni de tedirgin ediyorum bu yaptıklarımla, yaptığım şeyle tekrar yapar mıyım diye. Bakın zihninden geçenlerde ama korktuğum kadar kötü değil aslında. Bir şeyleri toparlayabilirim diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Devam edelim sizinle ilgili zihinden geçenlere. Hadi bakalım aşk dedi. Bakın bu videoda kupa ikilisi gelmişti. Güzel bir aşktı, aynı zamanda ortaklıktı değil mi? İleriye dönük çok daha iyi bir şeydi bu durum. İlahi adaletti. Güzel kartlar. Bakın Eros aşk kartını da verdi arkadaşlar. Aslında şu an sizinle ilgili kesinlikle netliği şu: ben sana aşığım, biz olmayı seçiyorum dedi. Ama ben bundan kaynaklı olarak bugün bunu seçiyorum ama geçmişte seçmemiştim. İşte bugün üzgünüm, mutsuzum, depresifim. Ben yaptıklarımın bedelini ödüyorum. Size vaat ettiklerini yapmadığından da bahsediyor aslında kişi bize. Ve sen çok savaştın bu konuyla ilgili. Artık benim savaşmam gerekiyor. Özellikle aile olmak konularıyla ilgili. Aklınızdaki kişinin hayatında biraz önce söylediğimiz gibi üçüncü kişi ya da üçüncü durum, aile durumu olabilir ya da kişi olabilir. Bunlarla mücadele edeceğinden de bahsediyor. Böyle bir durumu yoksa arkadaşlar sizin için aslında ileriye dönük bir ilişkide mücadele edeceğinden bahsetti. Sadece şu an maskelediği konular var. Siz bunu bilmiyorsunuz. Yani kafasındaki durumları bilmediğinizden bahsediyor. Şu an çünkü bunları kendi düşünüyor arkadaşlar.
Evet, şimdi düşünceleri böyleydi. Bakalım duyguları nasılmış, değil mi? Hisleri, duyguları nasıl? Hadi bakalım aklınızdaki kişinin sizinle olmak istediğini, artık hatta bu ilişkiyi herkes bilsin, kutlayalım, güzel vakitler geçirelim, aynı ortamlarda olalım diyor. Fakat şimdi içinde bulunduğumuz durumda yıkılan kuleleri yaşıyorum. Sana yaşattığımı yaşıyorum dedi. Evet, bunu istiyorum ama yaşattığımı yaşadığımı da farkındayım. Buradan çıkmak için bir fırsata ihtiyacım var. Fırsat arayışım var diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi ve iyi bir fırsat diyor yakalayacağım. Her şeyi değiştirip dönüştüreceğim. Muhteşem bir karttır arkadaşlar. Yani ölüm kartı bize her zaman normal bir ölümü anlatmaz. Bize değişimi anlatır. Değil mi? Tekrar doğmaktan bahsediyor aklınızdaki kişi. Bu fırsatı yakalayacağım dedi an itibariyle ve arada üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar varsa onları kaldıracağını söylüyor. Çünkü senin için projelerim var kafamda. Daha ileriye gitmek istiyorum diyor arkadaşlar. Ve eylemsel olarak çok güzel şeylerden bahsediyor. Planlardan. Bu planlamaları kafasında yaptıktan sonra size sunmaktan. Ama kişi sizi gözlemliyor söyleyeyim böyle özellikle karşılaşmadığınız durumlar varsa, yani görme durumunuz yoksa kişiyi, sosyal medya olabilir veya hiç beklemediğiniz bir anda bir yerden çıkabilir ama daha çok böyle sosyal medyadan gibi bir gözlemlediğinde söylüyor. Çünkü bir plan yapacak sizle alakalı. O nedenle içinde bulunduğunuz durumu o da merak ediyor dedi. Kartlar bize. Evet, devam edelim. Kalbinden değil mi duygularını söyleyelim. Umudunu kaybetme diyor. Ben kaybetmiyorum çünkü şöyle ekran parlıyor ama bizim hala ikinci bir şansımız var, bunu biliyorum. Çünkü senden bunu talep edeceğim dedi. Ama bir hesaplaşma olacak diyor. Farkındayım. Yani ben sana doğru geleceğim. Evet, konuşacağız. Ama bir hesap hak ettim çünkü bir hesap soracaksın bunu, buna farkındayım dedi. Seni kırdığım, üzdüğüm için ve orada bana fırsat ver. Evet, ben kaostan kaçma şeklimdi bu. O an bazı şeyleri anlatamadım, durumu yönetemedim ve kaçmayı seçtim ama bana bir fırsat verirsen bunları toparlayacağım dedi arkadaşlar. Özellikle de bakın her şeyi değiştirecek. Neyi değiştirecek biliyor musunuz bu ilişkiyle alakalı? Artık mutlu olacağız diyor aklınızdaki kişi. Vaat ettiklerimi bu sefer tutacağım ve günün kartı da ne olsun arkadaşlar? Hadi bakalım şöyle. Özlediğin kadar özleniyorsun diyor aklınızdaki kişi kalben sizinle ilgili ve devam edelim. Evet, kalbinden geçenler, duyguları. Seni aşağıladım, adaletsizlik yaptım, her şeyi farkındayım. Yani değersizleştirdim diyor kalpten buna söylüyor arkadaşlar ve diyor ki omuzuna çok fazla yük verdim. Bu durum Şu an benim omuzumda yük diyor. Evet, sana yaşattığım durum şu an benim omuzumda yük. Çünkü her şeyin farkındayım. Aşıklar kartı, bu video denk gelen arkadaşlarım yapın toteminizi. Yakın gelecek arkadaşlar, video bitiminde her an her şey değişebilir. Kolektif adına bir okuma ama muhteşem bir açılım söyleyeyim. Çoğunuz uyumlanacaksınız. Aşıklar kart dedi. Bir açılımda bu kadar aşıklar kartı, bu kadar net kartlar değil mi? Kaç tane aşıklar, kaç tane durumu alma verme dengesini sağlayan adalet kartları, tılsım artıları, muhteşem bir açılım. Ben size söyleyeyim. Bunun için çabalayacağım diyor. Ben tekrar biz olmak için çabalayacağım. Çünkü yaptığım adaletin bedelini ödedim. Sana verdiğim yükü ben şimdi alıyorum diyor. Aklınızdaki kişi duygularında. Evet, çünkü ben gücümü senden alıyorum dedi. Onu ehlileştirdiğinizi düşünüyor arkadaşlar her anlamda. Yani şöyle düşünün lütfen. Şu an geride duruyorsanız ya da söyledikleriniz adaletsizliğe uğradıktan sonra zaten bazı şeyleri anlamış. Bundan da bahsediyor. Beni ehlileştirdin ve çok haklısın dedi. Şu an için güç toplayacağını söylüyor aslında. Zaten şurada bir dua etmeye ihtiyacım var demiştim. Özellikle maskeli konularda şu, aklınızdaki kişinin tanıdığını sandığı insanlardan farklı yüzleri gördüğünü söylüyor. Özellikle burada da zarar gördüğünü ve adil olanı yapmadığını anlamasıyla aslında açılımın genel olarak detaylandırmak gerekirse arkadaşlar. Şöyle Osho'dan bir destek alalım mı? Bakalım Osho ne diyor kişiyle ilgili bize? Hadi bakalım ne diyor? Endişeli diyor bakın arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi şu an kendiyle ilgili endişe çalıştırıyor. Çünkü tecrübe etmediği şeyler, yani hatalar yapmış ve bu onun öğrenciliği diyor. Kendini çok usta gibi gördüğü konularda aslında önce öğrenciymiş çünkü insanların farklı yüzlerini görmüş. Orada ben daha burada hiçbir şey değilmişim demiş arkadaşlar. Aklınızdaki kişi büyük bir böyle bir maskeli durumla karşılaşmış diyebiliriz aslında. O da çok şaşkın kendine. Aydınlandım dedi. Hadi bakalım. Aydınlanmış. En azından aydınlanmış diyelim değil mi arkadaşlar? Peki Osho size bu konuyla ilgili ne söyleyecek? İçinde bulunduğunuz durumla ilgili. Diyor ki sen mutlaka zaten mücadele edersin diyor. Bakalım etmeli misin? Değil mi? Mücadele edersin. Evet, sen onu arzuluyorsun, arzuluyorsun diyor. Hem cinsellik olarak hem tensel ve aynı zamanda bu kart bize sadece onu anlatmaz arkadaşlar. İleriye dönük bir ilişki fırsat istiyorsun onunla ilgili. Çünkü sizin birbirinize her anlamda uygun olduğunu düşünüyorsunuz. Beraber güzel vakitler geçirmekte, fırsatlar yaratabilmekte diyor. O nedenle siz evet yine mücadele edersiniz ve arzularınıza yenik düşersiniz bu konuyla alakalı dedi Osho size. Evet, Arkadaşlar çok güzel bir okumaydı. Kolektif bir okuma biliyorsunuz. Çoğunuza uyumlanır ama hepinize uyumlanmaz. O nedenle ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşımdan. Fakat arkadaşlar kime baktırdığınız çok önemli. Enerjinizin mutlaka uyumlu olması gerekir. Bu sizin vereceğiniz bir karar. Çünkü bireysel danışmanlıklar ücretli ama bir tarot okuyucusu herhangi bir arkadaşım ya da ben uyumunuz çok önemli. Çünkü o size doğruyu söyleyecektir. Benden almak isterseniz shorts videolarında ve açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var arkadaşlar. Evet, çok güzel bir açılımdı değil mi? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.